Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Siz niye cehennemdesiniz? Sizi ne düşürdü bu cehenneme? Sorusuna cehennemdekiler cevap veriyor. Biz namaz kılanlardan değildik. Namaz kılanlardan değildik biz. Biz kimseyi doyurmazdık.
Biz kimseyi doyurmazdık.
Sıradan yaşardık.
Sıradan yaşardık.
Kamuoyu ne derse onu yapardık.
Kamuoyu ne derse onu yapardık.
Ve kıyameti yalanlardık.
Kıyameti yalanlar.
Allah'a göre, imanımız olan Kur'an-ı Kerim'e göre cehennemliklerin ortak suçları dört kalemde özetleniyor demek ki. Namaz, açla ilgilenmemek, sıradan adam olmak, kıyameti inkar etmek.
Namaz, açla ilgilenmemek, sıradan adam olmak, kıyameti inkar.
Cehenneme niye düştünüz sorusunun ilk cevabı namaz kılanlardan değildik biz. Dikkat ediniz, namaz kılmazdık değil. Namaz kılanlardan değildik biz. Çünkü bir namaz kılan var, camiden çıkınca faize gidiyor.
Faize gidiyor.
Bir namaz kılan var, namaz onun yalanını engellemiyor.
Engellemiyor.
Gıybetini engellemiyor.
Engellemiyor.
Kul hakkı müdahalesini engellemiyor.
Engellemiyor.
Bu namaz kılmak sadece.
Sadece.
Bir de var ki namazlılar arasında görünmek. Ne demek? Namazı gibi yaşıyor demek. Namaz kıldığı için harama bulaşamıyor demek. Ben bugün sabah namazı kılmış bir müminim. Ölürüm, yalan konuşamam diyor. Namaz kılanlardan olmak bir ayrıcalıktır.
Ayrıcalıktır.
Kimliktir namaz.
Kimliktir namaz.
Namaz kılanlardan olanlar yalan konuşamazlar.
Yalan konuşamazlar.
Sözünden cayamazlar.
Cayamazlar.
Randevularına hıyanet etmezler.
Hıyanet etmezler.
Eşlerine, ailesine, akrabasına Allah'ın tanıdığı hakkı yok sayamazlar.
Yok sayamazlar.
Namaz kılmak bir simgedir.
Bir simgedir.
Allah'la beraber yaşamanın simgesidir.
Simgesidir.
Bu simgeyi yakalayamayan namaz eğilmeleri, namaz kalkmaları yapıyordur. Ey ümmet, ey iman edenler, bu din namaz dinidir.
Ey ümmet, ey iman edenler, bu din namaz dinidir.
Otobüs biletimizi namaza göre alacağız. Çocuklarımızın eğitimini namaza göre ayarlayacağız. İş yerimizi, evimizi camiye göre ayarlayacağız. Namaza feda edilemeyecek neyimiz var bizim? Neyimiz namazdan daha değerli bizim? Abdest alamamak bir özrü değil, teyemmüm yapamamak bir özrü değil, felçli olmak özür değil, hasta olmak özür değil.
Özür değil, özür değil.
Ey ümmet! Ey iman edenler!
Ey iman edenler!
Bu din namaz dinidir.
Namaz dinidir.
Namaz kılmak bile yetmiyor. Namaz kılanlardan olmak. Lem neku minel musallin. Namaz kılanlardan değildik biz.
Namaz kılanlardan değildir.
Abdest alamayana teyemmüm yap diyor Allah. Teyemmüm de yapamıyorum. Kaldırdım teyemmümü, kıl öyle diyor. Kıbleye dönemiyorum, uzaya dön. Nereye dönersen dön. Ayakta duramıyorum, yat. Yattım, ellerim hareket etmiyor, kıpırdama. Fatiha'yı okuyamıyorum, bir kere Allah de rükû yap. Kafam oynamıyor, gözün oynuyor mu? Oynuyor, gözünü de kılacaksın. En azından gözünü kıpırdatacaksın Allah için. Namaz, namaz ey ümmet.
Ey ümmet!
Namaz.
Namaz!
Allah gözünü kıpırdatabilecek olandan gözünü kıpırdat göreyim seni günde 5 defa diyor. Namaz, namaz ey ümmet.
Namaz, namaz ey ümmet!
Namaz.
Namaz!
Bankalarda bakkallar gibi çoğaldıysa, zina ayağa düştüyse, ümmet olarak, toplum olarak namaz kılanlardan olma karakterimizi kaybettiğimizden kaynaklanıyor bu. Namaz, namaz ey ümmet.
Namaz, namaz ey ümmet!
Namaz.
Namaz!
Biz namaza sahip çıktığımız kadar Allah bize sahip çıkacaktır. Biz namaz ümmetiyiz.
Biz namaz ümmetiyiz.
Önce namaz.
Önce namaz.
Evlerini mescit haline getirenler, namazı başlangıç ve bitiş randevu saati olarak kabul edenler Allah'ın rahmetine çok yakındırlar. Ümmeti Muhammed de namaz ümmetidir. Ümmeti Muhammed ezan ümmetidir. Ümmeti Muhammed cami ümmetidir. Ey ümmet!
Ey ümmet!
Ey iman edenler!
Ey iman edenler!
Bu din namaz dinidir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.